Merhaba sevgili dostlarım, ben Erdemli, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta yeni bir item basacağız, eşya basacağız. Ee, bu arada sevgili dostlarım, bu benim ilk sarı ekipmanım olacak. Şöyle de göstermem gerekirse. Ee, oyun sesi kapalı mı açık mı bilmiyorum, bir bakayım. Herhalde kapalı. Birazcık oyun sesini verelim hem bir taraftan. Kulaklığı takmaya gerek yok. Şuradan bir tık oyun sesini, ses efektlerini verelim. Ve ilk sarı ekipmanımı <laughs> sizlerle beraber basacağım. Şöyle gördüğünüz gibi Gölge Lejyonu var. Ebedi Gece var ve Sonsuz İmparatorluk Kalkanı var. Ee, bu üçünden şu üstteki ikisi bende bulunuyordu. Şu yeni geldi. İmparatorluk Kalkanı'nı yeni aldım. Ee, bunu basacağım arkadaşlar. Sonrasında C P U'da kullanmak için. Ee, umarım kritik gelir. Bir de bu simgesel özelliklerden bende o taştan var. Ama hemen basabiliyor muyuz? Nasıl oluyor? Onu bilmiyorum. Daha önce hiç yapmadığım için sarı ekipman. Daha önce hiç test edemedim. Şimdi sizlerle beraber şu sarı ekipmanımızı yapalım. Ne kadar altın istiyormuş? yirmi milyon. Tamam, altınım var. Şöyle hızlı işle diyorum. Bu kadar ekipman gidecekmiş arkadaşlar. Bayağı bir ekipman gidiyormuş yani gerçekten. Şöyle baktığım kadarıyla. <laughs> Hemen şöyle hızlıca hop tıklıyorum arkadaşlar. İşlensin mi? İşlensin. Umarım ilk itemim kritikli gelir. Çünkü çok istiyorum. Bu benim ilk göz ağrım. Şöyle videoya da bakayım bir taraftan. İşliyor mu? İşliyor. Bastım abi. Maalesef, maalesef ilk e, ekipmanımız kritikli gelmedi. İlk ekipmanımızı bastık sevgili dostlarım. İlk sarı ekipmanımızı. Şimdi bunu simgesel nasıl yapıyoruz ona bakacağım. Artık seçtiğin ekipmanları ekipman yapabilirsiniz. Birkaç yol. Tamam, güzel. Şu an benim dört tane simgeselim var. E, simgesel ekipmanım, taşım var. Çok güzel. Buna da yirmi milyon altın istiyormuş. Birazcık çantadan kullanacağız. Şöyle sizlerle beraber kullanalım sevgili dostlarım. Zaten çantam e, yeterince kafi yani güzel çantam olduğunu düşünüyorum. Yani çantayı bayağı bir biriktirdim belli bir süredir. Güzel. E, yani çok bir şey yoktur. Hep top toplasan hani bir üç yüz dört yüz milyon altın vardır ama e, o seçmeli sandıklardan da güzel e, şey alabilirim, kaynak alabilirim diye düşünüyorum. Neyse, burada bize piyade üst sandığı şöyle gördüğünüz gibi artı üç verecek. Normalde birinci ve ikinci sezonda bir, üçüncü sezonda iki, Fetih sezonunda da üç veriyor. Bu, bu da güzel olmuş gerçi. Bu da mantıklı olmuş. İlk simgeyi sizlerle beraber yapıyorum sevgili dostlarım. Zınk. Bunda zaten belli bir olma olmama kritik gibi bir şey yok bildiğim kadarıyla. Ee, o yüzden bu ne diyor? İlgili yeteneğe sahibi komutan He, bu üç dört mü oluyor öyle olduğu zaman? Yani piyade olduğu zaman üç dört oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Şimdi bunu ben kritikleyecek miyim? Çok zor yani. <laughs> Bilmiyorum, çok ileride belki. Ama ilk sarı ekipmanımızı sizlerle beraber yapmak gerçekten çok keyifliydi. Şuraya da pop-up'lar çıkmış. Pop-up, pop-up değil mi bunlar? Ben hiç bilmiyorum, pek almadığım için haberim yok yani böyle şeylerden. Bir tane böyle var, bir tane de böyle var anladığım kadarıyla. Şimdi ilk sarı ekipmanımızı şöyle gelelim arkadaşlar. Şuraya da şöyle. E, kapı bekçisi kalkanı bende gördüğünüz gibi kritiklisi vardı. Bu ne veriyordu bana? on buçuk sağlık veriyordu. Şimdi e, yirmi, yirmi üç mü? Yani yirmi üç denebilir. yirmi üç saldırı denebilir. Şöyle ilk sarı ekipmanımızı sizlerle beraber yaptık. Şöyle dışarıdan da uf, çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten bakın şöyle içten dışa doğru falan oluyor ya, çok güzel gözüküyor. Bu arada bilirsiniz, önceki videoyu izleyenler biliyordur. C P U'yu da fullledik sevgili dostlarım. Bu da gayet güzel oldu. Ee, şimdiki hedefimiz tabii ki bir an önce sarı ekipmanları daha da ilerletebilmek ama e, ekipman konusunda şanssız mıyım yoksa normalde de gerçekten bu kadar mı oluyor? Yani bu kadar mı hızlı alınıyor onu bilmiyorum. E, bu kadar mı zor toplanıyor onu bilmiyorum yani. E, ekipman konusunda biraz talihsiz ilerliyorum. Yani daha ilk sarı ekipmanımı yeni yaptım şu seviyede. Ee, en kısa zamanda bakalım ikincisini, üçüncüsünü de yapmaya çalışacağız. V I P durumumuzda bildiğiniz gibi V I P on üçteyim ve V I P on dörde uğraşıyorum. Yalnız şöyle bir problemim var. Ben hala bu C P U ile beraber ne kullanacağım konusunda kararsızım. Ee, normalde biliyorsunuz Martel kullanıyorum şu an C P U arkasında. beş beş bir bir Martel'im var. Martel kullanıyorum. Neden Martel kullanıyorum? Çünkü Martel'in müze buff'ı ile beraber çok güzel böyle tatlı oluyor. C P U ile beraber güzel oluyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ben Martel'i arkada kullanıyorum. Ama Martel'i önde kullan, e, şeklinde, e, yorumlarda görüyorum. E, sonrasında videolarda görüyorum. Bu şekilde yapanlar da var. Sizce C P U mu önde olmalı, Martel mi önde olmalı? Ve Martel önde olduğu zaman nasıl bir yetenek ağacı sergilemeliyim? Bununla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum sevgili dostlarım. Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Martel'in önde tutulmasının sebebi de bildiğim kadarıyla, e, şurada dört saniye boyunca, e, yüzde otuz daha fazla hasar verirler diyor. Yani Martel yeteneğini kullandıktan sonra C P U kullanacağı için C P O'nun hasarında, yani C P O'nun beceri hasarını da yüzde otuz arttırıyor diye duydum ben. Yani yanlış olmasın söylediğim şey tabi. Umarım yanlış değildir. E, bu konuda sizin de fikirlerinizi almak isterim. Sizce Martel'i öne koymalı mıyım? E, güzel yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlarım. Tabi C P O ile Ethelfield, Richard falan bunlar olmuyor. Yani denedim. En iyi sonucu Martel'de aldım. Sahada filan böyle uğraştım bayağı ama müze buff'lı Martel gerçekten çok tatlı oluyor C P O'nun yanına. Ama ön arka konusunda şu an C P O önde. Ee, sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Genel olarak gidişatımız bu şekilde sevgili dostlarım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımızda, Rise of Kingdoms videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Ee, şu an K V K'dayız ama bu K V K bizim krallığımız savaşmama kararı aldı. Sakin kalma kararı aldı. Yani ilk kahraman marşı K V K'sı oynayan bir oyuncu gerçekten yoruluyor. Çünkü neyi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hesabın durumu ortada. Her şeyi yaparken çok zorlandım. Yani farm ya barbar kesemedim. Toplamaya gidiyorsun, geliyorsun, bir daha gidiyorsun. Yani nasıl anlatayım ki size, o kale burcu görevler falan beni zaten bayağı bir yormuştu son yirmi yirmi beş gündür. Son üç dört gündür yatıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Yani şurada görüyorsunuz, yani yirmi üç gün yirmi dört gün kala son üç dört beş gündür hiçbir şey yapmıyorum diyebilirim yani. Belki girip sadece şu V I P'yi alıyorum. İşte bir de şu eylem puanını harcayıp çıkıyorum barbarda. Yani hiçbir şey yapmıyorum oyunda. Sadece bugün girdim. O da bazı tatsız şeylerden dolayı <clears throat> tatsızlık oldu. Çıktım yani, biraz saldım. Ama oyunu bırakmak gibi bir fikrim de yok. Sadece ortamdan dolayı bu şekilde hareket ediyorum. Ah, ilk sarı itemim çok güzel oldu bence. Ee, sizce en kısa zamanda hangi itemleri yapmaya başlayayım? Sizlerin de fikirlerini almak isterim. Neyse, videoyu da çok daha fazla uzatmayayım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kapatalım.